Hoş geldin Valentin Rozier.
Morutan İstanbul'a geldi.
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk
Futbol Plus ekranlarından herkese selamlar sevgili izleyenler. Transfer manşetlerinde sizlerle birlikteyiz. Konuğum Ömer Faruk Özcan. Ömer, hoş geldin yayınımıza.
Teşekkürler Hakan, hoş buldum.
Göztepe'nin kalecisi İrfan Can Eğribayat büyüklerin gündeminde ve özellikle Fenerbahçe'nin gündeminde. Berke Özer'le devam edilmeyeceği kararı alındı.
Evet.
Altay'a bir teklif bekleniyor. Fenerbahçe için yararlı olur mu? Önce de öyle başlayayım. Sonra bir de futbolcunun performansını senden bir dinlemek isterim.
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim. İrfan Can devre arasında Galatasaray'ın gündemine geldi biliyorsun. Şu anda Göztepe'de çıkış yakalamış bir kaleci. Aslında şöyle saydığımız zaman Altay ve Uğurcan'ın dışında <clears throat> Berke, Erce, İrfan Can bu gibi isimler aslında aynı skalada olan, bazen performansları değişen kaleciler. Yani şu anda zaten devlerin mutlaka radarına girecek. Fenerbahçe'de en son Ali Koç'un yaptığı açıklamada Berke Özer'le sözleşme uzatılmayacağı yönünde bir açıklaması var. Berke Özer'le sözleşme uzatılmayacak ve Altay'ı yedekleyecek bir kaleci lazım. İrfan Can Eğribayat yani gerçekten gösterdiği performansla şu anda zaten 3 büyükleri, hatta 4 büyükleri bile göz kırpan bir kaleci. Yani Fenerbahçe gelirse yararlı olur mu dersen olur. Çünkü genç, yetenekli, gösterdiği performans ortada ama bir de şuradan bakmak lazım. İrfan Can ikinci kaleci olmak istiyor mu? Yani şimdi Altay varken İrfan Can'ın kalede birinci kaleci olması ihtimali çok yüksek değil. Çünkü belki de Berke Özer zaten biliyorsun ki birinci kaleci olmak istediği için başka kulüplere gitmek istiyordu. Bu yüzden büyük ihtimalle imzalanmadı sözleşme ve uzatılmadı. İrfan Can Altay'ın arkasında birinci kaleci olur mu dersen bence çok isteyeceğini düşünmüyorum. Çünkü Göztepe'de bir grafiği var ve ilk 11'in vazgeçilmez ismi. Bununla birlikte Altay'a bir teklif gelirse, eğer Altay giderse o zaman İrfan Can Fenerbahçe'ye gelmeyi zaten gönülden ister. Ama faydalı olur mu dersen bence gerçekten faydalı olan bir oyuncu olur. Berke'nin sonrasında. Yani Berke'nin yerini doldurur diyebilirim ben. Çünkü Altay'ın sakatlığında biliyorsun ki Berke aslında yerini gayet iyi doldurmuştu.
Bir de biliyorsun hani yerli oyuncu zorunluluğu var.
Evet.
Ve hani kaleciyi yerli olarak belirlemek yani diğer yerler için daha önemli oluyor. Altay'a da gidişi gündemde gelebilir. Çünkü iyi bir performans gösterdi. Belki de milli takım maçları sonrasında hani bizim için erken de bitebilir.
Evet.
Her şey olabilir. İnşallah geçeriz o turları da.
İnşallah.
Belki teklifler gelebilir. Belki onun için de aslında istiyor olabilirler İrfan Can'ı. Çünkü Altay'ın da gidişi gündemde iyi bir teklif bekleniyor Altay'a bekliyorum ben de. Hani belki gidebilir diye bir gündem.
Yani evet.
Hani onu direkt oradan İrfan Can'ı çekelim diye olmuş.
Monte etmek diyorsun.
Aynen.
Yani olabilir. Niye olmasın? Şöyle söyleyeyim yani aslında Türkiye'de biz mesela altyapıdan sürekli yakınıyoruz ya. Aslında Türkiye'de iyi kaleci yetişiyor. Yani Uğurcan'a baktığınız zaman şu anda gerçekten Avrupa skalasında bir oyuncu. Türkiye'nin artık standartlarının üstüne çıkmış bir oyuncu. Altay'a baktığınız zaman emin ol şampiyonluğa oynayan bir Fenerbahçe olsaydı O zaman Altay'ın performansını da çok ciddi bir şekilde konuşurduk. Yani belki de Fenerbahçe bu kadar iyi bir sezon geçirmediği için, aslında şu an baktığımız zaman yine 3. sırada ama yine performans olarak iyi bir sezon geçirmediği için Altay'ın performansını belki de bu kadar çok yükseklere çıkartamıyoruz ama Altay'ın kalitesini herkes biliyor. Ama gelecek teklif mutlaka olabilir Altay'a. Gelirse İrfan Can 11 oyuncusu olmayı eğer olacaksa mutlaka kabul eder. Ama yedek olarak söyleyeceksen Fenerbahçe'de İrfan Can'ın eğer isterse Fenerbahçe zaten alır. Ama isteyebileceğini çok düşünmüyorum ben.
Fenerbahçe'nin de bir yerli kaleci geleneği var her zaman. Yani ya bünyesinden çıkartıyor ya transfer ediyor, onu yetiştiriyor, iyi yerlere getiriyor.
Evet. Volkan Demirel'den sonra Altay geldi işte.
Volkan Demirel, Altay, öncesinde Rüştü.
İşte evet.
Ya belki şimdi İrfan Can. Hiç belli olmaz yani.
Evet. Kesinlikle.
Teşekkürler değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Transfer manşetlerinin sonuna geldik. Biz yeni programlarda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.
Hoşça kal.